Sigaranın tek başına maliyetini hastalıklara para hesaplamak çok zor bir şey.
Türkiye'de sigara kullanım oranını düşürmeye yönelik çalışmalar devam ediyor. Öğretim üyesi Profesör Doktor Toker Ergüder, sigaranın ülke ekonomisine maliyeti, fiyatların caydırıcılığı, gençler ve kadınlar üzerindeki etkileriyle elektronik sigaralara ilişkin değerlendirmelerini anlattı. Toker Ergüder, Türkiye'ye yıllık 23-24 milyar dolarlık maliyet oluşturduğunu belirterek sigaranın en az 4-5 litre benzin parasına eşit olması gerektiğini ifade etti. Türkiye'de 2010'lu yıllardan itibaren çok önemli çalışmaların olduğunu belirten Toker Ergüder, sigaranın tek başına maliyetini hesaplamak çok zor. Dolaylı maliyetlere de bakıyoruz. Biz en son 23 Aralık'ta burada bir çalıştay yaptık ve yaptığımız çalışma sonucunda sigaranın Türkiye maliyetinin yaklaşık 680 milyar lira olduğunu tespit ettik. Bu da yaklaşık 17-18 milyar dolara denk geliyor ama tabii bunun üzerine de birazcık dolaylı maliyetleri de eklemek lazım dedi.
Biz birazcık da dolaylı maliyetlere bakıyoruz ve biz en son 23 Aralık'ta burada bir çalıştay yaptık ve bu çalıştayda yaptığımız çalışma sonucunda sigaranın Türkiye maliyetinin yaklaşık 680 milyar Türk lirası olduğunu saptadık. Bu da yaklaşık 17-18 milyar dolara denk geliyor ama tabii bunun üzerine de birazcık dolaylı maliyetleri de eklemek lazım. Diyelim ki siz sigara içtiniz, kalp krizi geçirdiniz ve uzun süre evde kalıyorsunuz, işe gidemiyorsunuz ya da sigara içtiğiniz için işte bir otobüs şoförüsünüz, akciğer kanseri oldunuz, vefat ettiniz. Ondan sonra onun ailenize getirdiği yükleri de hesaplamak lazım. Ama bizim tahminlerimiz, bunların hepsini hesaplarsanız sigaranın Türkiye maliyetinin yaklaşık 23-24 milyar dolar civarında olduğunu dolaylı maliyetlerle beraber tahmin ediyoruz.
Sigarayı bırakmanın bir aşama olduğunu söyleyen Ergüder, önce insanlar sigarayı bırakmayı düşünürler. Ondan sonra sigarayı bırakmaya karar verirler. Ondan sonra sigarayı bırakmak için destek alırlar. Sonra sigarayı bırakırlar ve sürdürürler. Sigarayı bırakmayı düşünmek ve karar vermek için eğitim çok önemli. Bu konuda da Sağlık Bakanlığımız çok önemli faaliyetler yapıyor. Sürekli bilgilendirme çalışmaları, aile eğitimleri sigara bırakma hizmeti vermeye başladı dedi.
Sigarayı bırakmak bir aşamadır. Yani önce insanlar sigarayı bırakmayı düşünürler. Ondan sonra sigarayı bırakmaya karar verirler. Ondan sonra sigarayı bırakmak için destek alırlar. Sonra sigarayı bırakırlar ve sürdürürler. Aslında tabii sigarayı bırakmayı düşünmek ve karar vermek için eğitim çok önemli ve bu konuda da işte Sağlık Bakanlığımız çok önemli faaliyetler yapıyorlar. Yani sürekli bir bilgilendirme çalışmaları, işte şimdi aile hekimleri sigara bırakma hizmeti vermeye başladılar. Online sigara bırakma hizmeti alabiliyorsunuz. Ancak insanlarda da her zaman bilgi tutum ve davranışa dönüşmez. İnsanlarda bilginin tutum ve davranışa dönüşmesi için bizim başka önemli müdahalelere de ihtiyacımız var. Bunlardan biri de mali politikalardır ve insanlarda mali politikalar sigarayı bırakmayı Düşündürürler. Aslında bununla ilgili dünyadaki en iyi örneklerden biri de Türkiye'dir. Türkiye 2008'de bu dumansız hava sahası kanundan sonra 2008 ile 12 arasında Türkiye'de sigara içme oranları %14'e yakın düştü ve hakikaten çok dünyaya örnek tarihi bir kampanya yaptık. Hatta Dünya Sağlık Örgütü Başkanı Doktor Margaret Chan 3 sefer İstanbul'a geldi ve Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştü. Yani siz Türk gibi sigara içmek diye bir terim vardı eskiden. Siz Türk gibi sigara içmekten nasıl Türk gibi sigara içmemeye ülkeyi getirdiniz diye ondan öğrenmeye çalıştı.
Dünya genelinde bir paket sigaranın bir menü hamburger parası veya 4-5 litre benzin parasına eşit olduğunu ifade eden Ergüder, fiyat söyleyince bana çok kızıyorlar. Sonuçta Türkiye'de de o parayı verirken markette düşündürecek, beyinde sigarayı bırakmaları için tetikleme oluşturacak bir fiyatın olması lazım. Bizim de öngörümüz sigaranın Türkiye'de en az 4-5 litre benzin veya bir hamburger parasına eşit olması lazım. Bununla ilgili de çok çalışmalarımız var. 2004 yılında Türkiye'de bir paket sigara parasıyla bir hamburger alınabiliyormuş. Şu anda 4 paket sigara ile bir hamburger alabiliyorsunuz. 4-5 litre benzin parası Türkiye'de yaklaşık 250-300 liraya denk geliyor dedi.
Eskiden insanlar ceplerindeki paraların, yani yıllık gelirlerinin sigara almak için %4,8'ini harcarken son bir yılda bu 1,8'e düştü. Yani siz sigaraya cebinizden daha az para harcayarak sigaraya ulaşabilir oldunuz ve Türkiye'de sigaralar çok ulaşılabilir oldu. Bu da tabii özellikle çocuk ve gençleri daha çok etkiliyor. Yani çocuk ve gençler sigaralar ucuz olduğu sürece sigaraya daha kolay erişiyorlar ve bağımlı nikotin bağımlısı hale geliyorlar. Tabii bazen bana kızıyorlar ben bunları söyledikçe ama sonuçta ben bir halk sağlığı profesörüyüm, tıp doktoruyum, hekimim ve insanların sağlık ve iyilik halleri için bir şeyler söylemeye çalışıyoruz ve onların akciğer kanserine yakalanmalarını önlemeye çalışıyoruz, kalp krizinden ölmelerini önlemeye çalışıyoruz ama o yüzden de bu söylediklerimizin hepsi onların sağlık ve iyilikleri hali ama Türkiye'de şu anda sigara fiyatları diğer ürünlerle kıyaslandığında ucuz kaldı. Fiyat söyleyince bana çok kızıyorlar ama sonuçta Türkiye'de de birazcık sigara fiyatlarının insanları markete gittiğinde düşündürecek, o parayı verirken düşündürecek ve beyninde sigarayı bırakmaları için bir tetikleme yaratacak bir fiyatın olması lazım. Yani bizim de öngörümüz Türkiye'de en az 4-5 litre benzin parasına eşit olması lazım ya da bir hamburger parasına eşit olması lazım. Bununla ilgili de çok çalışmalarımız var. Yani mesela 2004 yılında Türkiye'de bir paket sigara parasıyla bir hamburger alınabiliyormuş. Şu anda bir hamburger, 4 paket sigara bir hamburger alabiliyorsunuz. 4-5 litre benzin parası Türkiye'de yaklaşık o fiyata denk geliyor. 300, 300, 250, 300 liraya ama yani hakikaten Türkiye'de benim de kendi konuştuğum çevredeki insanlar Türkiye'de sigaraları mesela şu anda Türkiye'de 90 liraya sigara satılıyor ve biz ne yazık ki 90 liraya sigara satıldığı sürece akciğer kanserlerini önlemede, kalp krizini önlemede bir sürü zorluk yaşıyoruz.